Bu göç ve göçmenlik konusunda bir satır ifade, cümle kurayım.
Buyurun buyurun.
Şimdi televizyonlarda da zaman zaman da dinliyorum bu göç ve göçmenlik meselesini. Akademisyenler konuşuyor. Ya çoğu zaman o kadar yalan yanlış şeyler söylüyorlar ki teorik olarak. Ya ben her zaman şunu söylüyorum. Diyorum ki kardeşim, herkes bildiğini konuşsun. Sorulan her soruya bilmiyor, cevap vermek zorunda değilsiniz. Gerek yok buna, gerginliğe. Şimdi göç göçmenlik konusunda ya ben işte en iyi sen biliyorsun. Ben Avustralya'da benim doktora çalışmam göç göçmenlik üzerine.
Evet.
Şimdi bir göçtü, göçmenlikti teorik olarak ne, nasıl tanımlanır, grup nedir, ne? Bir de üstelik oraya Türk göçü üzerine çalıştım bir de ben. Dolayısıyla şimdi buradaki bu göç göçmenlik üzerine yalan yanlış konuşulan her şey doğru yapılacak ve yapılanları da yok ediyor. Hiç onlara gerek yoktu. Demin siz altını çizdiniz. Evet, şimdi ismini ifade etmeme gerek yok. Siyasetçilerden birisi aynen onu söyledi. İşte yüz bini geçerse dedi o civarda kırmızı çizgi bir daha olmayacak. Peki arkasını niye açtınız? Bugün göç ve göçmenlik, düzensiz göç, bu türlü Afganistan ve Pakistan'dan geldiği şekliyle ki tanımı yok onun, teorik olarak tanımı yok ama ben kaçkın diyorum adamlara. Çünkü tanımı yok onların yaptıklarının. Bütün dünya için problem bu. Şu anda Fas'tan gelenlerin İspanya'ya giriş meselesi vardı, problem. Ama ana problem şu, Türkiye için konuşmuyorum şimdi, dünya için söylüyorum. Avrupa müthiş bir zenginlik içinde ve aynı Avrupa Afrika'yı sömürerek zenginleşti. Aynı Afrika, aynı düzeltiyorum cümlemi, aynı Avrupa Güney Asya'yı sömürerek zenginleşti. Şimdi ne oluyor? Oraların o yoksul insanları, zaten açlık var, kıtlık var, meteorolojik koşullar bilmem ne oluyor. Onlar bu zenginliğe geliyor. Niçin Faslı Suudi Arabistan'a gitmiyor kardeşim, Sudan'a gitmiyor, Moritanya'ya gitmiyor da herkes kendini bir Avrupa'ya atmaya çalışıyor? Şimdi oturup Avrupa'nın da bir kendisiyle hesaplaşması şart. Ya bu Akdeniz Rio Grande Nehri haline getirilecek Afrikalılar tarafından, bunu ben söylemiyorum, ta bin dokuz yüz doksan iki Rio konferansında bu cümleyi katılımcıların kendileri söylemişti daha o tarihteki bu olacak diye. Bakın iki bin yirmi ikide doksan ikide söylenen gerçekleşti kardeşim. O zaman söyledi kendileri ki bak bu hale gelecek. Şimdi bunlar önlem almıyor. Şimdi aynı şey e, Türkiye için büyük problem. Projeksiyon ortada. iki bin elli üç yılında yalnızca Suriye'den gelenler bu doğurganlıkla otuz beş milyonu geçiyor. Peki buradaki demografik problemleri nasıl çözeceksiniz? Şimdi İçişleri Bakanı mesela şey için söylüyor.
Ama onlar da problem yok demiyorlar zaten.
Ümit. Dur, hayır başka bir şey söyleyeceğim.
Problem olmaz olur mu? Tabii ki ortada İçişleri Bakanlığı da biliyor problem olduğunu, Aile Bakanlığı da biliyor, MİT de biliyor, Emniye, herkes biliyor bunun ne kadar büyük problem olduğunu. Şimdi mesela orada ifade kullanıyor Ümit Özdağ için işte yabancı istihbarat örgütlerinin maşası diye. Şimdi yarın öbür gün Türkiye üzerindeki gerçekleştirilmeye çalışılacak olan ki zaten son iki yüz yılın meselesi bu. İşte şark sorunu diye ortaya koyduklarıyla. Arkadaş peki buralarda nasıl zapturapt altına alacaksınız? Onun için yapılması gereken doğru mesele, işte hep söylüyorum, A K P iktidarı yirmi yıldır A'dan Z'ye kadar dış politikası yaptıkları her şey yanlış <clears throat> ama doğru iki tane iş var. Birisi münhasır ekonomik bölge, o mesele doğru bir mesele, o doğru bir mesele. Şimdi iki, evet çok yanlıştı Suriye meselesi, çok yanlış baştan itibaren ama şimdi mecburen Türkiye'deki Suriyelileri aktarabilmeniz için o bölgede bir kuşak yaratıp bir an önceki bugün başlasanız, bak bugün başlasın.
Siz ona ikna mısınız Erol Bey? Yani oradaki bir kuşak yaratıldığında buradaki e, göçmenler oraya gönderilebilir mi?
Ha şimdi onu anlatacağım. Hayır. Şimdi çok kolay değil, uluslararası hukuk var.
Gidiyorlar zaten.
Bak.
Gidiyorlar zaten.
Hayır gitmezler, kolay kolay. Bak uluslararası ya, ya yedi sekiz milyon insan var.
beş yüz bin kişi gitti.
Bak şimdi uluslararası bir kere bir hukuk, oralara gidecekler. Oradaki davaların süreleri var. Avrupa bunu bahane edecek. Türkiye üzerinde büyük baskılar kuracaklar. Bir tehdit alacağız. Ekonomik ambargo denecek. Politik bilmem ne denecek. Çok uğraşacağız. Bak çok uğraşacağız. Şimdi gelenler hurra geldiler. Giderken hurra gönderemezsiniz ki. Şöyle düşünelim. Bu kaç milyon? En iyi niyetli diyeyim ki en minimum minimum demin siz söylediğiniz rakamı söyleyeyim, dört milyon diyelim.
dört milyon.
Lütfen hesap edelim. dört milyon günde kaç kişiyi hiç de onlar itiraz etmemiş olsun. Desinler tamam aldık valizleri gidiyoruz. Kaç kişiyi gönderebilirsiniz? Bir aritmetik herkes eline çarpma bölme tablosunu kerrat cetvelini alsın baksın. Kaç sene sürer bu? Onun için oturup burada çok doğru düzgün bir devlet stratejisi belirlenecek. Bu böyle politik malzeme yapılacak iş olmaktan artık çıktı bu. Herkes şunu görmek zorunda. Bu Türkiye için ulusal güvenlik sorunudur. Bu ne bir işte Batı dillerinde bir terminolojiyle izah edilebilir, ne de bu dini terminolojilerle izah edilecek topluma politika yapılacak bir mesele değildir bu mesele. Bu mesele değil. Bugünkü iktidar diyelim ki önümüzdeki seçimi kaybetti. Başka bir iktidar geldi. E ne olacak? Bu problem orada duruyor.
Dört sene sonra da o iktidar gitti, başka birisi geldi. Uzun sözün kısası. Bu çok ciddi bir problemdir. Bu göçmenler meselesi. Bu öyle tutup siyasal iktidar, aa ben işte şu nedenden sonra öyle sahip çıkıyorum, işte kültürümüzde o da var, bu da var. Bunlarla olacak şey değil. Yapılabilecek iş en acil şekilde bunların gönderilmesi programlanacak ve yapılacak. Bunun hiç tartışması bile yok. Bak basından okuyoruz. Eğer rakamlar doğruysa bir milyona yakın vatandaş yapılmış. Nasıl gönderirsiniz siz bunları şimdi?
Doğru değil.
Hayır, eğer doğruysa diyorum.
Doğru değil diyorum ben.
Hayır ben, tamam. Rakamları
Kaç kişi vatandaş yapılan?
iki yüz bin kişi yapıldı.
kaç kişi? Kaç?
iki yüz bin. Bunun e, seksen beş bin civarı da seçmen. Geri kalanlar on sekiz yaşın altında. iki yüz bin kişi.
Şimdi, şimdi okulda çocuklar falan var. Lütfen söyler misiniz bana nasıl göndereceksiniz? Nasıl yapacaksınız? Ayrıca şimdi Türkiye'deki okullarda siz Suriyeliler için ayrı sınıf yaptınız. Ayrı sınıf. Türk çocuklarıyla kaynaştırmıyorsunuz. Bak kaç tane okulda hangi akla hizmet böyle bir eğitim, ya böyle bir pedagojik anlayış olabilir mi? Senin ülkenin kabulü.
Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Eğer göçmenlere konu başlıkları arasında yoktu.
Yok,
Hayır, bu Ümit Özdağ'la
Göçmenler, hayır
göçmenlik açıldığı için
başlattık bu kadar.
hayır ben şey değil,
söyledim onu.
Ama ekleme yapabilirsiniz, buyurun.
itiraz etmek için değil.
Tabii tabii.
Göçmenlerle ilgili münhasıran konuşacaksak biz de gerekli bilgileri alalım, gelelim.
Ha, ilerleyen program.
Göç İdaresi Başkanlığımızdan ya her şey okulda mesela ayrı sınıf açıldı diyorsun.
Rakamları görelim.
Entegrasyon yapılmıyor. Bütün bunlar doğru mudur değil midir? Milli Eğitim Bakanlığımızdan, Göç İdaresi Başkan.
Okul kısmı doğru Mehmet Bey, çünkü hocaların kendileriyle konuştu.
Onu konu başlığı olarak açarsanız hay hay, ama durup dururken şimdi karşımızda Erol Bey diyor ki ben bu işin uzmanıyım. Dolayısıyla hiçbirimiz uzmanı değiliz. Ne söylerse karşı çıkarsak hiçbir şey bilmediğimiz halde karşı çıkan konumuna düşeceğiz.
Ben de bildiklerimi söyleyeyim.
E şimdi konu başlığı bu değil, elimizde başka veriler yok.
Doğrusunuz. Hayır Mehmet Bey doğru, Mehmet tamam.
Ya bu adaletsiz, haksız bir yarışma oldu yani.
Kendisi girdi efendim. Zaten konu Ümit Özdağ'ydı ama oradan hareketle girdi.
Mehmet Bey doğru söylüyor. Hayır işte göç göçmenlik meselesi kelime kavram olarak alındığı için.
Ama oraya girildiyse düzeltilmesi gereken mevzular var.
Şimdi Mehmet Bey doğru Mehmet Bey doğru
Bitirsin de.
Erol Bey kısaca toparlayın.
söylüyor tabii.
Reklama gitmeden Hacı'dan düzeltme yapacakmış.
Toparladım, bitirdim. Noktaladım.
Ha böyle mi?
Heh.
Noktaladım.
Tamam. O zaman
Türkiye için ben büyük ulusal güvenlik sorunu olduğunu söylüyorum bir daha ve bir an önce gönderilmeliler.
Şey, Hacı Bey bir e, hükümet komiseri olarak yanlışlıkları düzeltmesi
Yo.
oh.
lazım. Yani.
Şimdi şöyle, doğru olmayan bir şey, ya dinledik sayın mütercimleri, söyledi ve hiç kesmedik bile. E çünkü sayın mütercimler gibi olaya bakanlar da var. O yüzden onu dinlemek gerekiyor. Fakat olayın bir de gerçekliği var. Mesela Suriyeliler için ayrı sınıflar noktası Türkçe bilmeyenler için. Bunu ben biliyorum. Yani Türkçe bilmiyor, Arapça biliyor. İlk gelenler özellikle onlar Türkçe eğitiminden geçirildiler kurslarda. Türkçe eğitim aldılar ama birçok okulda e, bizim çocuklarımızın gittiği, yeğenlerimizin gittiği okullarda da Suriyelilerle beraber okuyorlar. Yani beraber okuyan da var ama dil bilmeyenler için ayrı sınıflar da var. E, ve şu anda göçmenlik mevzunda bunu net, yani devletimize güveniyorsak hükümet komiserliği değil ama devletin verdiği rakamlar var. Güvenmiyorsanız ben devletime güvenmiyorum ya da e, devletin devlet görevlilerinin, bakanların verdiği rakamlara güvenmiyorum diyebilirsiniz. Düzeltiyorum, devletime güvenmiyorum ayrı bir şey oluyor.
Devlet başka bir şey, hükümet başka bir şey tabii tabii.
Düzeltiyorum işte ben onu. Şimdi iki yüz bin kişi vatandaş yapıldı diyor. iki yüz bin kişi. Bunun yarısı Ee, on sekiz yaşın altında oy kullanamıyor iki bin yirmi üç seçimlerinde. Kalan yarısı yani seksen bin yüz bin civarındakiler de oy kullanabiliyor. E, yüz bin kişi bir milletvekili bile çıkaramıyor Türkiye'de. Şu anda böyle bir yüz bin kişi bir milletvekili anca çıkarıyor ama belli bir yerde olması lazım. Bütün gelen Suriyelilerin içinde toplam iki yüz bin kişi vatandaş yapıldı. Bu rakamlarla mevcut ortada. Gelen Suriyeli sayısı üç milyon yedi yüz bin ve şunu görmemiz lazım. Ee, üç milyon yedi yüz bin sayısı iki bin on altıdan bu yana artmıyor. Yani sizin belirttiğiniz Suriyeliler problemi, göçmenler problemi dediğiniz problemdeki rakamlar iki bin on yedide on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve iki bin yirmi iki altı yıldır artmayan bir sistem var.
Ama sadece Suriyeliler değil, o diğer diğer ülkelerde var.
Ben o yüzden diyorum ki, hayır diğerleri de öyle artmıyor. Benim söylediğim şu, ya Afganistan'da gelecek vesaire diyordu.
Nasıl artmıyor?
Niye durup dururken birdenbire iki bin yirmi iki yılı içerisinde, içerisinde ve iki bin yirmi birin sonunda aa Suriyeli göçmenler bastı Türkiye'yi demeye başladılar. Bu problem iki bin on birde başladı. Doğru. Yine bu hükümet döneminde başladı. Problem mi? AK Partili seçmene gittiğiniz zaman da bunun bir problem olduğunu söylüyor ama probleme bakış açıları farklı. Yani e, değişik olarak bakılıyor. Bunu e, Sayın Metiner'in dediği gibi daha geniş, daha rahat konuşmamız gerekiyor ama çarpıtmamak lazım. Şu çok önemli. Bak motto olarak yazsın insanlar kafalarına. Türkiye'deki Suriyeli sayısı iki bin on yedi senesinden beri yükselmiyor. Niye? iki bin on altı Ağustos'ta Fırat Kalkanı, Barış Pınarı, Zeytin Dalı operasyonlarıyla Suriye'ye girince on bin kilometre karelik alanı Türkiye fiili olarak yönetmeye başladı. beş yüz bin kişi buraya döndü ee, ve yeni Suriyeliler girmedi iki bin on altıdan sonra. Bu iş e, ne olarak çözüldü? Askeri olarak çözüldü. Türk Silahlı Kuvvetleri devreye girince Suriyeli akışı durdu. iki bin on yediden beri durdu da o, onu da insanlar düşünsün. Niye şimdi geliyor? Ve akış yok. O yüzden eğer derseniz ki son cümle bir reklama gidiyoruz galiba.
Gidiyoruz, evet.
Derseniz ki efendim sınır açık, takır takır insanlar giriyor derseniz buna ben de itiraz ederim. Yol geçen hanı değil. iki bin on birde hatalar yapıldı diye bugün de bu hataların devam ettirilmesi gerekmiyor. E, iki bin on birde hata yapılıyor diyen kişinin de Ahmet Davutoğlu olduğunu ve yüz bin rakamını telaffuz edenin de bugün Gelecek Partisi Genel Başkanı olan Ahmet Davutoğlu olduğunu ve Ahmet Davutoğlu'yla masada oturanların da değişik partiler olduğunu da söylemeden geçmeyelim.
Peki.
Masada
Bir, bir şey var e, Hatay
Bir
masada oturmak değil de
Valimizden,
ha buyurun.
onunla beraber yani o hükümet politikasını uyguladı
Mesaj mı var?
Hatay Valimiz Rahmi Doğan'dan e, şey yani yapılan e, anlaşma şu,
Dışişleri Bakanı.
Mesaj mı var efendim?
müzakere, evet evet. Yani il kendi partisinin il basını basın açıklaması yapacak, ondan sonra şehri terk edecek, başka bir program falan yapılmayacak.
Ha öyle mi?
Tabii tabii yani doğrusu bu.
İşte bakın doğru, işte doğru, evet evet.
Yani kamu düzeni ilk yaptığı açıklamada Sayın E, valimizin de değerli İçişleri Bakanlığı Sözcümüz İsmail Çataklı'nın da yaptığı açıklama kamu düzeninin, asayişin sağlanması açısından izin verilmediğiydi.
Doğrusu bu işte.
Yapılan müzakereler neticesinde de il binasına gidecek, basın açıklaması yapacak. Ondan sonra başka bir program yapmadan şehirden ayrılacak.
Tamam.
Türkiye için hayırlı olsun.
Yani karşılıklı karşılıklı olarak e, bir
En doğru bir karar.
Anladım işte.
adım atıldı ve ortak bir
Demek ki demokratik
İşte Ümit.
noktada birleşildi.
diyalojiyle, müzakerelerle her bir sorunun üstesinden gelmek
Ya zaman çözülür iş.
Peki.
mümkün.
Ya bu Ümit Özdağ'ın tam istediği oldu. Şeyin popülist reklamını yaptı. Televizyonlara haberler oldu. Sosyal medyada oldu. İstediği buydu. Onunla konuşup şimdi çekilecek.
Peki.
En baştan bu
Ya inan ki,
Belki
yapılır.
inan ki, inan ki e, yani Hatay valimizi tanısanız
yasaklayanlar da onu istiyordu, bilmiyoruz yani. <laughs> Ya, yani.
O da olabilir.
e, kişi olarak da dünyanın en iyi insanlarından biridir.
Sever miyiz?
En uzlaşmacı,
Öğrencim mi dedi?
Kimin öğrencisi?
yok yok öğrencilik yıllarından beri tanırım.
Ha, öğrencilik yıllarından tanırım.
Çok uzlaşmacı, çok e, devlet tecrübesi, e, devlet umuru bilen bir insan. İçişleri Bakanlığımızın sözcüsü de dedi. Ben inşallah bir daha benzer bir hadisenin yaşanmamasını diliyorum.
İnşallah Hatay'daki sorunlar umarım bununla sınırlı kalır.
Yani sırf gündeme gelmek için tabii inşallah.
Ümit Özdağ meselesi biteceği için bir cümle söyleyeyim.
Hatay'da başka sorunlar da var.
Ee, şimdi hep Sayın Süleyman Soylu'nun Ümit Özdağ söylediği şeyleri söylüyoruz ama Ümit Özdağ Sayın Süleyman Soylu'ya ne demişti? İçişleri Bakanımıza. Bakanlığın önüne çıksaydı ona vuracaktım.
Onu, evet söylediniz onu.
Onun için gittim oraya. Bir yerde görürsem yine kendisine vuracağım.
Söyledi, evet.
Ve böyle bir kişiyi konuşuyoruz ya program başından beri.
Peki.